Karımın o kadar çaba verip kafesi kapattığı bu bitkiyi yok eden İGDAŞ'a epey bozuldum yani. Çünkü diğer işlemlerden biliyorum ki bu şeylerin failleri bunları oraya gönderdi. O bitkiyi yok etmek için. Sabah bir videosunu yaptım. Şimdi daha gelişmişini yapmak niyetindeyim. Hangi millet bu? <clears throat> Bize zarar vermek için. Şu an zaten onun da intikamını alacağım. Midem çok fena, sindirim sistemim. Oraya bıraktığı borunun olduğu yere, su borusunun direkt teslimat olarak böyle kablolar gibi yerlere bıraktığı pislikler, oradakiler. 6-7 tane kaldırdım. Tamamen onların eseri. Bütün şişe orada. Her gün her gün bu şeylerle uğraşıyoruz. Parazitler bitkileri bitiriyor. İğneleri dökülüyor ağaçtan. Kuru kuru, kuru kuru. Evet, İGDAŞ beyler. Sadece size yüklenmek istemiyorum. Daha önce çok fazla bu dökülen şeyler de bastığı için. Başka kurumlardan da işlem gördük. Elektrik kesme, su kesme gibi tamamen aynı iş tesadüf olmayacak durumda aynı pisliklerin yaptığı şeylerle. Şimdi neden yolundu bunlar? Yangın tehlikesiymiş. Fakat burada aşağıda kedi otu ormanı vardı. Buradan sümüklü böcekleri görüyorsunuz. Hala var arkasından. Hala buraya saldırıyorlar. Çünkü bu demiri çürüttüler dibinden.
Ve kablo buradan geçiyor. Kablo. Bu şeyler sanki onları çekiyor gibi ve bitkileri çürüten şeyler. Buradaki kedi otlarının çoğu çürümüştü. Tekrar çıkacaklardır. Uzun sürmez. Ve karımın diktiği şey nereye kadar geliyor kafeste buradan belli. Buna yangın tehlikesi var dediler. Şimdi bu görüntüyle tekrar bunu deniyoruz. Kesti fakat bitki hala çürümedi. Tekrar deniyoruz. Biraz esiyor. Çakmak yansın. Sonuna kadar açtık. Daha iyi çakmak lazım. Dur, daha iyisini getireceğim. Ve ben o sümüklü böcekleri, sizin yok etmediğiniz sümüklü böcekleri kaldırmaya, yok etmeye çalışırken polis kurumuyla tehdit edildim bu sefer. Çünkü güçleri sonsuz. İstedikleri an, istediği an. Aynen böyle bu medyaları yönetebilen medya devi, bas bas kanallar, televizyon kanalları ve diğer bina diken çobanların saldırdığı, bunlardan hoşnut değiliz. Bize nasıl zarar verdikleri pisliklerden belli. Şimdi gelelim olaya. Daha iyi çakmak getirdim, deniyoruz. Esti yine. Burası biraz sakindi. Rüzgar esiyor. Bakın yaprağı tutuyorum. O kadarcık yandı. Söndü. Devam ediyorum. O kadarcık yandı, söndü. Görünmedi kameraya. Devam ediyorum. Çok mu büyük şey?
Ayarlayayım güzel kamerayı. Devam ediyorum. Yakıyorum. Esti yine biraz. Yakıyorum. Yanmıyor. Şimdi böyle deneyelim. Kağıtla yakıyorum. Yine yanmıyor. Çünkü hala ıslak yapraklar bu şeyler gibi kuru değil. Fakat bu akbaba sokak hayvanı çetesinin, lobisinin ve hayvanlarının yaptığı şeylere bakalım buraya. Bu şeyler tamamen kurumuş. Burası da tamamen kurumuş. Çünkü sürekli buradalar. Belediye sürekli çiçek değiştiriyor. Çiçeklerde de kuruyanlar var. Sürekli pislikleri burada. Gece boyu. Bu ağaca bir kıvılcım atayım veya buna yanar. Bu şekilde benim videom var. Bu milletin kurduğu köyün arkası, oradaki orman ağaçları tamamen böyle sarı. Ulaşamadıkları yer, daha uzak yerler tümü yeşil. Arazi kazanmak için. Şimdi bu şey ıslak olduğu yanmıyor. Fakat kökünü kuruttuysa solacaktır ve yanma tehlikesi. Ondan sonra buradan tüten bu sarı dökülmüş iğne yaprakları. Bunlardır yangın tehlikesi burası için. Failleri kimdir belli.
Anında bok yetiştiren yine kaldırdıktan sonra. Bu ağaçları çürütüp keletmek için. Ve aynı şeyi bu kuru yapraklara deniyoruz. Böyle penceremin önüne koyuyorum. Çakıyorum kibriti, cayır cayır yanıyor. Cayır cayır yanıyor. Evet. Bu da orman yangınlarını hangi kısım, kimler böyle yakıyor arazi kazanmak için. Çünkü o araziler sonra belediyeler tarafından ihaleye giriyor. Bunu ben tecrübe ettim. Hoparlörden çağırıyordular ihaleye. Geldiğim beldede arazi ihalesi. Bu olayda bir kundakçı olayı var. Ormanlarımızın yakılmasında ve bunun failleri de bu sokak hayvancılar, diğer hayvancılar. Çünkü bu kedi, köpek pislikleri, parazitleri ve sümüklü böcekler bu şeyleri çürütüyor. Ve tüm bunlar nereden yönetiliyor? Türkiye çapı. Bana açık ve net. Ve güçleri, servisler olsun, diğer şeyler olsun, kurumlardaki güçleri, medyadaki güçleri. Bunu görmeyen var mı? Ha? Bebekler öldürülüyor, çıt yok. Köpeğin ayağı kesiliyor veya kırılıyor anında. Birisi taş atsın bir köpeğe, anında ana haber. Ve sadece bununla kalmıyorlar, şamata, şamata, şamata. Düğmeye basar gibi. Pisliklerle hasta ediyorlar insanları. Parazitlerle. Evet. Bunun faili şu an çekim yapıyorum diye buraya damlayan bu iblistir. Başkası değildir.
Türkiye çapı. Akbaba fırtırdır paspas kadınca. Tamamen budur. Kimsenin şüphesi olmasın. Ordu kadar insanı yöneterek tüm bu hayvanla geçinen ve diğerleri bunun emrindedir. Bunu artık o kadar çok iyi biliyorum. Yangınımızın nedeni de budur. Tüm hastalıkların nedeni de.